Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber giriş ekranında gördüğünüz gibi 3 tane saf altın kostüm var. ACN Umut 89.000 kupa ve bilmiyorum bizim klanımızın başkan yardımcısı ve tam 90.000 kupa oldu az önce maçta. Ve tam da bu komplo 3 tane altın kostümle. Onun içinde klandaki çoğu kişi o RT main olduğu için RT profil fotoğrafı yaptık ve tam 90.000 kupaya ulaştı arkadaşımız. SYK Spor'un başkan yardımcısı tak yapacak zaten. Siz de gelebilirsiniz. Tak yapanlara B'ye veriyoruz. Lafı uzatmadan maça geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Umut'un da saf altın kostümü var. Benim de RT'nin de. Ve arkadaşlar bu tam 90K maçıydı. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi güzel bir win alıyoruz. Ben de 5'e 2 oynamışım arkadaşlar. Arkadaşlar bu da gördüğünüz gibi hem altın şeli hem altın RT hem altın koltuğun olduğu bir kare ve bu karede de 90K maçı olan bir kare ve bu karede de 7 kişi izliyormuş. 7 kişinin izlemesi yanı sıra benim de 7 yüküm varmış. Tam da Ronaldo'muş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.